Hadi be, bitmedi hala. E ne yapalım, bitmiyor. Ne zaman eve gideceğiz artık? E ne yapayım ama Miray'a uykusu gelip uyuması ama ama ne yapalım, bir şeyler oluyor. Kesin burada da bir sıkıntı çıkacak. Çıkacak çünkü Miray'ın yüzmesi var. Ya yası yok ya, gelince devam ederiz. Ya koca ayı dursun çünkü Miray tuvaletini... Ya! Aa, duracağım, mecburum. Mecburum. Yeni gelen çocuğumuz da var. Göster bakalım kendini. Merhaba, ben daha yeni geldim. Yeni mi geldin? Geçebilirsin. Peki. Ne kadar güzel bir kızsın. Teşekkür ederim. Rica ederim. Pamuk şeker. Bak Miray çok sıkıştı. Anne. Tuvaletim var. Baba. Ama baba. Ya yüzmemiz başlarsa? Çünkü ben yüzmeye gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne.
Hem de bak. Hem de Panda ile Mira gelsin. Boşluklarınızı bırak. Neden? Gelmezsiniz çünkü size bir şey söyleyeceğim. Söyleyin bakayım kim başladıklarınızı. Tamam. Benden başladınız. Benden de başladınız. Evet sizden başladık. Evet sizden başladık. Hem de geriye doğru gidiyoruz. Oturun. Ne? Ben durmalıyım, mecburum. İşimiz bitmedi. Bitmiyor çünkü işlerimiz çıkıyor bazen. Ben o kadar uzun süreceğini tahmin edemedim. E ne yapalım ama hafızada duruyor. Peki ya çıkarmıyor. Ay çok terledim o. Big çabuk gel. Big sen niye gerizekalılar gibi örtünü çıkardın? Çıkardım çünkü terledim. Olsun yine de kalacak. Ama <laughs> örteceksin. Ama havası yok. Belki şu kılı çıkaralım. Örtte kıllanmış çık. Büyük şu deliklerini bırak.
Max deliklerini açma ya. Nefret ediyorum senin şu deliklerinden ya. Beyik izin ver şu örtüyü ört ve boşluk gibi sermeliyiz onu, mecbur o. Mecbur. Yeniden bineceğiz çünkü bu arabaya. Eve gelince çıkaracağız onu. Şimdi de sende kalması lazım. Evet bekle. Örtüsünü çıkarıyor ya. Yapıcı sabahlı köy apık sapık. Yani. Eşyalarımız az kaldı zaten. Çek. Çepeteyldenge. Henge. Gel. Gel. Uya, uyan. Gel. Uyan. Henge. Henge, henge. Uyan. Henge. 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 Uyan. Henge. Henge. Yere düşeceksin. Henge. Dördüncü şuraya sokayım. Henge hemen buradan çıkarın. Oyuncağımız olsun. Henge. Uyan. Henge. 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 Piş, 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 piş. Uyan. Gel. Gel. Uyan. Gel. Değil mi? Sen de yere düş. Ah, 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 ah. Bir de kaybolma. Kayboldum çünkü ben uyumak istemiyorum bir gel. Ama ben sana denemeye çalıştırdım normalde. Ya tost makinesi. Dolap gözüksün. He.